kırk dört yetmiş birden operasyon dahilindeki tüm birimlere. kırk dört yetmiş birden operasyon dahilindeki tüm birimlere. Az önce malum araçlardan biri önümüzden geçiş yaptı. Plaj girişine ilerlemekte, tamam.
Malum kişiler plaja giriş yapıyorlar.
Teşekkür ederim.
Herkes pozisyonu korusun. Bunlar alıcılar. Satıcılar da gelsin. O zaman alayını alacağız, tamam.
Buyurun.
Korumalardan biri kendilerine baktığımı gördü. Şüphelenmiş olabilir, tamam.
Aman diyeyim koçum, sakin ol. Satıcılar da gelene kadar herifler uyandırmayalım. Yoksa bütün operasyon çöpe gider.
Hı hı.
Selamun aleyküm, kolay gelsin.
Sağ ol.
Bir şey soracağım. Bu deniz boyu geçiyor mu?
Kimin boyundan bahsediyoruz mesela? Boy göreceli bir şey.
Benim boyumdan bahsediyoruz mesela.
Evet. Senin boyunu epey bir geçebilir. Yüzme bilmiyorsan girme bence. Burası tamam, bir sorun yok.
Anlaşıldı. Nerede kaldı bu satıcılar ya? Hayır, operasyonu akşam olmadan bitirirsek belki hep beraber denize dalar çıkarız diye söylüyorum. Çok canım çekti ya, kavrulduk arkadaş ya.
İkinci malum araç da şu an önümüzden geçiş yaptı. Plaja doğru ilerliyor, tamam.
Güzel. Esas olan da geliyor. Alışveriş başlıyor. Gözünüzü dört açın. Tetikte olun arkadaşlar. Her an tepelerine binebiliriz.
Adamlar plaja giriyorlar. Mallar da yanlarında. Tamam.
Çok güzel işte. Bizi hiç uğraştırıp yormayacaklar. Alışveriş başlasın. Mallarla paralar el değiştirsin. Harekete geçiyoruz arkadaşlar.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Paralar da mallar da burada.
Herkes hazır mı arkadaşlar? Beşten geriye sayıyorum. Sıfır dediğimde aynı anda tepelerine biniyoruz.
Ben hazırım amirim.
Ben de hazırım.
Ben de hazırım amirim.
Biz de hazırız amirim.
Yalnız hepimiz çok dikkatli olmak zorundayız. Çevrede sivil vatandaşlar var. Hiçbir zarar gelmesin onlara. Baskını en çabuk ve en etkili şekilde gerçekleştirmeliyiz.
Ali amiriniz doğru söylüyor. Aynı anda bir kere de şimşek gibi çakmalıyız. Neye uğradıklarını şaşırmaları lazım. Tamam mı?
Şimdi tam zamanı.
Beş, dört, üç, iki... Ne oluyor lan?
Kardeşim sen nasıl can kurtaransın? Kız boğuluyor, görmüyor musun? Koşup kurtarsana kızı. Polis!
Adamlar uyandılar, dağılın, dağılın. Teslim olun lan polis! Yatın lan! Kaldır elleri! Yere yatın, yatın lan yere! Yat yat yat!
Tamam bıraktım silahı tamam.
Ellerinizi göreyim. Ellerinizi göreyim lan! Eller enseye! Eller enseye!
Alın şunları.
Ali iyi misin?
İyiyim abi, iyiyim.
Oğlum hadi ambulans falan çağırın haydi. Tek sıra, tek sıra, tek sıra, tek sıra. Ellerinizi göreyim ha.
Geç geç geç.
Ha.
Arkadaşlar ne oldu size böyle? Yüzünüze bir kan gelmiş.
Kan değil efendim, güneş yanığı.
Aa, öyle mi? Ciddi mi söylüyorsunuz? Ben de aşırı sağlıktan böyle yanaklarınız pembe pembe oldu sanmıştım.
Bugün bize verdiğiniz görev çocukların şambriyerle denize açılması gibi bir miktar güneşin altında, hatta alnında bir görev olduğu için böyle ister istemez böyle yüzümüzde tüp patlamış gibi bir görüntü oluştu.
Hmm. Olsun canım. Niye şikayet ediyorsunuz? Sayemde biraz deniz havası almış oldunuz. Fena mı?
Aslında bu da yeni bir yöntem oldu tabii.
Neymiş o yeni yöntem?
Görevi verirken cezasını da içinde veriyorsunuz. Yani böylece görevden sonra bizi cezalandırmak zorunda kalmıyorsunuz. Böylece yeni bir sistem oldu bu. Mesela bizim bu amele yanıklarından kurtulmamız için on gün falan böyle güneşin altında böyle magandalar gibi yatmamız lazım.
Aa, hiç canınızı sıkmayın Yavuz Bey. Yanık ten size çok yakışmış. Gözlerinizin rengi ortaya çıkmış.
Vallahi mı?
İsterseniz biz çıkalım, sizi baş başa bırakalım.
Anlamadım.
Olay Yavuz abinin mavi gözlerine kadar geldiğine göre belki bizden utandığınız için aklınızdaki diğer iltifatları kendisine ifade edemiyor olabilirsiniz.
Allah oğlum dokunma la, yandım ya.
Bu yüzden biz çıkalım da sizi yalnız bırakalım, daha iyi.
Ali Bey, ben bu tür şakalardan hiç hoşlanmam. Size müdürünüzle konuştuğunuzu hatırlatmak durumundayım galiba.
Bunu bana sık sık hatırlatmanız gerekecek. Çünkü bugüne kadar hiçbir amirim, hiçbir müdürüm bana sizin gibi keyfi ve acımasız davranmadı.
Öyle mi? Demek ki ilk oluyorum. Çok güzel. Efendim. Buyurun Sayın Valim.
Aa. Allah.
Evet. Bugün Kilyos plajındaki operasyonu ben ve arkadaşlarım birlikte düzenledik.
Ceza geliyor.
Hı hı.
Operasyonu da birlikte düzenlediğimizi söylüyor.
He ya.
Katılıyorum Sayın Valim. Çok haklısınız.
Bak kardeşim, bıyıklarımı kestirmeye kalkarsa ben istifamı veriyorum.
Öyle mi? Peki. Teşekkür ederim. İyi günler. Haberler iyi değil arkadaşlar.
Buyurun müdürem. Neymiş bu seferki cezamız?
Ceza filan yok. Vali Bey haber vermek için aramış. Eski şube müdürünüz Nevzat Gürtunç, tutuklu bulunduğu cezaevinden az önce firar etmiş.